Merhaba arkadaşlar, ışığın kırılması konusuna devam ediyoruz. Bu videoda görünür derinlik konusundan bahsedeceğiz. Boş porselen fincanın tabanındaki cismi G noktasından bakınca göremediğimiz halde fincan suyla doldurulduğunda aynı yerden baktığımızda tabandaki bu cismi görebiliyoruz. Bunun sebebi ışığın kırılmasıdır. Şimdi bu doğrultudan baktığımız zaman şu şekilde bakın, cisimden çıkan ışıklar göze ulaşmadığı için göremiyoruz. Ama burada ise cisimden çıkan şu ışık, bakın şuradan normal çizdiğimiz zaman normalden uzaklaşarak çıktığı için, şu doğrultuda çıkmadığından uzaklaşarak çıktığından dolayı bu cisim şu doğrultuda oluşuyor. Dolayısıyla şöyle gerçek derinlik H iken şurası H üstü dersek H üstü kadarlık bir derinlikte oluştuğu için buradan bakan bir gözlemci onu ne yapmış oluyor? Görmüş oluyor. Yine havuza baktığımız zaman da havuzun gerçek derinliğinden daha farklı görmüş oluyoruz. Kırılma indisi küçük olan bir ortamdan saydam düz yüzeyli kırılma indisi büyük olan ortamdaki bir cisme normale yakın bir doğrultudan bakıldığında bu cisim bulunduğu yerden bakan kişiye daha yakında görünecektir. Yine buradan bakın, şu cisimden, yani görme olayı cisimden göze ulaşan ışınlarla oluşuyor. Bu şekilde gelen ışığın yüzeye dik geldiği için ayırıcı yüzey düz olduğundan dolayı, yüzeye dik geldiğinden dolayı bakın şu ayırıcı yüzey buraya dik geldiğinden dolayı direkt göze ulaşacaktır. Diğer farklı bir ışın çizelim. Belli olsun diye arkadaşlar bu normale yakın diyor, bakın normale yakın doğrultuda. Yani ama biraz açıyı şöyle büyüterek çiziyorum şekil algılansın diye. Şöyle arkadaşlar, bu çok küçük bir açı. İşte diyelim ki alfa açısıyla geldi. Bu ne yapacaktır? Normalden uzaklaşarak şu şekilde uzaklaşarak çıkacak. Evet şöyle bakın. Bu açı çok küçük bir açı. Dediğim gibi şöyle şuralara geliyor ama şekil belli olsun diye ben biraz büyüterek çizdim. Dolayısıyla bu ışının, kırılan ışının uzantısı buradan geçtiği için bu cisim C üstü burada oluşmuş olacaktır. Yani kendisine daha yakın bir noktada görülmüş olacak. Pekala buralarda hesaplama yapmak istersek arkadaşlar şöyle bakın. Buraya A noktası, buraya B noktası dersem şu açı alfa ise şurada bir ters açı alfa, şu açı beta dersek şu da yöndeş açıdan beta olmuş olacak. Şurası gerçek derinlik h. Şöyle h dersek şurası da şöyle h üstü. H üstü. Şu gerçek derinlik h. Şimdi burada tanjant alfayı yazalım. Tanjant alfa eşittir. Karşı AB uzunluğu. AB uzunluğu. Şuradaki bakın dik oluşan dik üçgende. Komşu da h olmuş oluyor. Yine tanjant beta'yı yazacak olursak yine şu üçgende, şuradaki şu üçgende karşı AB uzunluğu, Komşumuz da H üstü olmuş oluyor. Şimdi AB uzunlukları gitti. Burada tanjant alfa bölü tanjant beta H üstü bölü H ifadesine ulaştık. Şimdi kırılma indisi Snell bağıntısını yazacak olursak N su çarpı sinüs alfa, N su çarpı sinüs alfa, N hava, N hava çarpı burada da beta açısı yapıyor. Sinüs beta. Şimdi burada sinüs alfa bölü sinüs beta'yı yazacak olursak, evet, N hava bölü N su olmuş oldu. Şimdi küçük açılarda arkadaşlar küçük açılar için sinüsle tanjant nedir? Birbirine çok yakın değerlerdir. Onun için şu ifade yerine bakın sinüs alfa bölü sinüs beta yazabiliriz. Bunların küçük açı olduğunu belirtmiştim. Yani normale yakın, sıfıra yakın arkadaşlar açılarla geldiğini belirtmiştim. Burada h üstü bölü h yazabiliriz. O zaman sinüs alfa sinüs beta oranımız neydi? Şurada n hava bölü n su eşittir h üstü bölü h. Şimdi burada arkadaşlar h üstü eşittir h n hava bölü n su olduğunu sonucuna vardık. Şimdi görünür derinlik h üstü, gerçek derinlik h. Burada n bakın göz hava ortamında n göz diyoruz. N su da bakın onun yerine de n cisim, cismin bulunduğu ortam. Bu şekilde arkadaşlar formülü ne yapabiliriz? Genelleyebiliriz. Bir de burada bir de şundan da bahsetmek istiyorum. Şu delta H miktarı da bize bazen sorulabiliyor. Delta H ne olur arkadaşlar? O zaman H eksi H üstü olduğundan dolayı delta şuraya çekiyorum. H eksi H üstü yerine de H n göz n cisim yazdığımız zaman H 1 eksi n göz bölü n cisim. Yani burada H'ı arttırırsak bu delta H artacaktır. Ya da n cismi arttırırsak burası sıfıra yaklaşacağı için yine artacaktır diye yorumlar ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Şu formülü arkadaşlar bilelim. Şimdi saydam düz yüzeyli kırılma indisi büyük olan ortamdan kırılma indisi küçük olan ortamdaki cisme normale yakın bir doğrultudan bakıldığında bu cisim bulunduğu yerden bakan gözlemciye daha uzakta görülür. Şimdi yine aynısını yapacağım burada. Cisimden göze ışıklar göndereceğim. Bu defa cisim havada, gözlemci su içerisinde. Evet, buradan baktık. Bu ışın normale dik geldiği için kırılmadan göze ulaşacaktır. Şimdi bunu bir açıyla çizelim. Şöyle küçük açılar kullanacağız. Ama belli olsun diye normali çiziyorum. Bu ışın böyle gitmeyecek de şöyle bakın. Bu ışın göze ulaşmış olacak arkadaşlar. Çünkü şöyle çok küçük bir açıyla geliyor. Şimdi bunun uzantısı, şu ışının uzantısı bakın. Şöyle çizdiğimiz zaman şu normal doğrultusunda gelen ışınla ikisinin uzantıları burada kesiştiği için C üstü diyebiliriz. Şu cismin ayırıcı yüzeye gerçek uzaklığı, şu da görüntüsünün ayırıcı yüzeye uzaklığı olmuş oldu. H üstü olmuş oldu. Burada yine H üstü eşittir. Yani algılanan yükseklik, gerçek yükseklik, en göz, en cisim. Burada dikkat, en cisim, cismin bulunduğu ortam hava olduğu için, H üstü, H, cisim, gözün bulunduğu ortam su. Cismin bulunduğu ortamda en hava olduğundan dolayı burası birden büyük olduğu için H üstü H'tan ne yapmış oldu? Büyük çıkmış oldu. Şimdi sudaki bir balık su yüzeyine yakın bir konumda uçan martıyı daha yüksekte görecektir diyoruz. Burada şuna dikkat edelim arkadaşlar, bu bakın. Şu ayırıcı yüzeyi özellikle belirtiyorum bakın. Ayırıcı yüzey kırılmada H cismin ayırıcı yüzeye uzaklığı, H üstü de görüntüsünün ayırıcı yüzeye uzaklığı alınacak. Bunu karıştırmayalım. H, H üstüne. Havuzların aydınlatılmasına ışığın tam yansıması olayından yararlanılır. Havuzun tabanına yerleştirilen ışık kaynağından yayılan ışınlar su yüzeyinde aydınlık bir alan oluşturur. Şimdi bakın şu ışık dışarıya, şu diyelim ki sınır açısında olmuş olsun. Şu ışık sınır açısında olmuş olsun. Şunlar bakın. O zaman şunlar dışarıya ne yapabilecek? De sınır açısından küçük gelen şu ışınlar dışarıya çıkabilecek. Şöyle küçük gelen ışınlar çıkabilecektir. Şu ışınlar ise sınır açısından büyük ışınlar olduğu için çıkamayacak. Çünkü şunu sınır açısı kabul etmiştik. O zaman şöyle burada bir ne yapmış oldu? Şu kısımdaki ışınlar çıkacağı için bir aydınlık alan ne yapmış oldu? Oluşmuş oldu. Yine burada yine ışığın rengine bağlıdır arkadaşlar bu A. O şekilde burada yine bakın şöyle şuraya alfa sınır açısı bize verilirse arkadaşlar buradan onu kullanarak şöyle sınır açısını hesaplarız. Sınır açısını nasıl hesaplıyorduk? Sinüs sınır açısı, evet, küçük ortamı yukarıya, en büyük ortamı da aşağıya yazıyorduk. Burada tabii büyük ortam su olduğu için en suyu yazacağız. Buraya da en hava yazmış olacağız. Bunu sınır açısı konusunda anlatmıştım. Burada açıyı bulduktan sonra şu bakın H'ı, şu R'ye tanjantı yazdığımız zaman tanjant alfa eşittir R bölü H olmuş olacak. R bölü H olmuş olacak. Yani H verilmişse buradan da R'ye ulaşırız. A'yı da buradan şuradaki R, şurası R olduğu için pi r kareden A'nın yüzey alanını da hesaplamış oluruz.
Evet. Burada ışığın rengi de önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz kırmızı ışığın sınır açısı, kırmızı ışığın en şöyle diyelim sınır açısı. Sınır açısı, sınır açısı. Evet, kırmızının sınır açısı nedir? Daha büyüktür. Kime göre? Sınır açısı mora göre. Mor ışın çok kırıldığı için arkadaşlar sınır açısı küçüktür. Onu belirtmiş olalım. Hava ortamındaki cam kürenin K noktasından çıkan ışınlar hava ortamına geçerek normalden uzaklaşarak çıkar. Şimdi kırılan ışının uzantısının yatay ekseni cismin bulunduğu konumdan daha yakında kestiği için cisim daha yakında görünür. Şimdi burada K noktasındaki bir cismin arkadaşlar bakın yine aynısını yapacağım. Buradan ışık çıktı. Burada arkadaşlar O'dan çizdiğim çizgi normal olacağı için dik yüzeye dik geliyor. Dolayısıyla göze bu ulaşmış oluyor. Şimdi diğer ışığı da şöyle. Yine çok küçük açılarla çizeceğim ama görünebilmesi için biraz açıyı büyütüyorum bakın. Çok küçük. Yani şu mavi çizginin hemen üzerinden gönderiyorum böyle. Şimdi burada normal nasıl çiziliyordu eğri yüzeylere? Merkezden çizilir. O zaman şu normali çizdik. Normal çizildi. Pekala bu ışık çok küçük açılarla gönderildiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu ışık ne yapacak? Şu şekilde çıkmayacak da normalden uzaklaşarak çıkacak. Bu çıkan ışının uzantısı da şurada kestiği için mavinin uzantısıyla şunun uzantısı bakın burada kesiştiği için K cismi ne yapmış oldu? Burada oluşmuş oldu. Yani gözlemci kendine yakın görmüş olacaktır. Yine cam kürenin merkezine konulan cisimlerden çıkan ışınlar yüzeye dik geldiğinden doğrultu değiştirmez. Bu nedenle yine merkezde görünür. Ne demek istiyoruz? Buradan gelen bir ışık şuraya dik geldiği için kırılmayacaktır. Yine şöyle arkadaşlar hafifçe bakın çok küçük bir açı bu bakın. Hemen üzerinden bunu gönderiyorum. Buradan gönderdiğim zaman bu göze ulaşması için böyle kırılmadan yoluna devam edecek. Buradan çizdiğim bir ışık yine 90 derece merkezden geldiği için eğri yüzeylere normal merkezden çizilir. Dolayısıyla kırılmadığından dolayı bu cisim olduğu yerde ne yapmış olacak? Görülmüş olacaktır. Yine merkezde görünür. Hava ortamındaki cam kürenin K noktasından çıkan ışınlar hava ortamına geçerken normalden uzaklaşır. Kırılan ışınların uzantısının yatay ekseni cismin arkasında bir noktada kestiği için cisim bulunduğu yerden daha uzakta görünür. Ne demek istiyoruz? Şimdi K noktası burada bu defa. Şuradan yine gönderiyorum ışığı. Cisimden göze gelen ışınlar ile değil mi? Oluşturuyoruz. Yine şuradan şu şekilde bir ışık ne yaptım? Çizdim. Bu ışık yine hemen şunun üzerinde arkadaşlar belli olsun diye böyle açılı çiziyorum. Tekrar tekrar üzerine basa basa belirtiyorum. Hemen normal çiziyoruz. Eğri yüzeylere normal merkezden çizilir. Çok yoğun ortamda az yoğun ortama bir geçiş söz konusu. Normalini çizelim.
Çizdik. Pekala bu ışık ne olacaktır? Normal şu şekilde gitmeyecek bakın. Şu şekilde gitmeyecek. Normalden uzaklaşacak. Uzaklaştıralım o zaman. Şöyle uzaklaştıralım. Kırıldı bu ışık. Şöyle. Bunun uzantısı da şöyle. Bakın. Bunun uzantısıyla kesiştirdiğimiz zaman demek ki şöyle bir noktada oluşacaktır diyoruz. Buradaki ışık açıyla geldiği için normalden uzaklaşarak çıktı. Evet, çizimlerimiz güzel olması gerekiyor. Şekildeki camdan yapılmış küre parçasının merkezindeki noktasal parçacığa G1 ve G2 noktalarından bakan gözlemci eğer bu cismi nasıl görür? Küre merkezindeki özellikle bu kelime buradan çıkan ışınlar kırılmayacağı için bakın şu şekilde kırılmayacağı için olduğu yerde görecektir. Bu olduğu yerde. Olduğu yani merkezde. Merkezde görür. Olduğu yerde görür. Tamam. Bu ise hemen şöyle çizelim. Buradan gelen ışık yüzeye dik geldiği için bu şekilde. Şöyle bir açıyla gelen bir ışık ise yine. Tabii bu arkadaşlar çok küçük bir açı. Özellikle belirtiyorum. Hani şu şekilde hemen üzerinden şöyle gelmesi gerekiyor bu göze ulaşabilmesi için. Ama üzerine çizsem bu defa açıları tam göremeyeceğiz. Şöyle normalimi çizdim. Normali biliyorsunuz şu yüzey ona dik olması gerekiyor. Tamam. Burada normali çizdikten sonra bu ışık ne yapacaktır? Bu şekilde gitmeyecek de normalden uzaklaşacaktır. Şöyle uzaklaşınca bunun uzantısı da bakın buraya düşmüş oldu. Bu cisimde bu K cismi dersek bu da K üstü de burada olmuş oldu. Yani bu göz de ne yapacaktır? Yakında görecektir. Yakında görür diyoruz. Bakın küresel yüzey için ve düz yüzey için arkadaşlar burada farkını da görmüş olduk. Camdan yapılmış dikdörtgenler prizmasının arkasındaki cisme ve içi hava olan küresel saydam ortamın merkezindeki cisme şekildeki gibi bakan G1 ve G2 gözlemcileri bu cisimleri nasıl görür? Şimdi kolay olandan başlayalım. Şurada arkadaşlar bakın bu merkezde olduğu için bu gönderdiğim ışığın hem buradan her ikisinde merkez olduğu için hem de buradan dik geçecektir. Bu şekilde göze ulaşacaktır. Şu şekilde gelen bir ışık da yine arkadaşlar çok bakın bu göze ulaşacak ama belli olsun diye biraz aşağıdan çizdik. Yine buralardan 90 derece dik geldiği için kırılmadan yoluna devam edecektir. Bu yine burada görecektir. Olduğu yerde görecektir. Yerine bakalım şimdi. Bu ışık arkadaşlar şöyle 90 derece olacağı için kırılmadan yoluna devam eder. Bakın bu şekilde. Hemen ikinci ışık şu şekilde gönderdim arkadaşlar. Aslında bu ışık bakın şöyle geliyor bu göze. Ama biraz fazla çizimin belli olsun diye böyle çizdim. Bu ışık normale yaklaşarak hava ortamından cam prizmaya geldiği için yaklaşarak gidecektir. Şöyle gitmeyecek de normalde şöyle yaklaşarak gidecektir. Tekrar arkadaşlar bir normal daha çizdim.
Bu paralel kaymış olarak çıkacaktır. Bu ışık çıkar mı demeyin. Bir önceki videomu dinlediğiniz zaman arkadaşlar bunun buradan çıkacağını görürsünüz. Şu şekilde gitmeyecek de bu ne olacak? Normalden bu defa uzaklaşarak çıkacak. Tabi bu göze ulaşacak. Çünkü çok küçük açılarla çizmiştik. Bu ne oldu arkadaşlar? Şu ışının uzantısıyla bu ışının uzantısı şurada kesiştiği için evet burada K üstü bakın yakında. Evet yakında bunu ne yapmış oldu? Gördü. Bunu olduğu yerde görmüş oldu. Evet, şekildeki sıvıların ışığı kırma indisleri sırasıyla NK, NL, NM'dir. G noktasındaki bir gözlem normale yakın doğrultudan bakınca bu kabın derinliğini nasıl görür? O zaman arkadaşlar hepsini bak şöyle yapıyoruz. H üstü yani şu derinliği arkadaşlar şöyle. Evet şurayı bakın H üstü olarak algılasın. H üstü eşittir HK çarpı N göz, N göz, N hava olmuş oluyor. Değil mi? Genel formülümüz neydi? H üstü eşittir H, N göz, N cisim. Şimdi NK artı HL çarpı N hava bölü N göz N cisim NL olmuş oluyor. Artı HM çarpı N göz hava cisim de NM olmuş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar yazarak şunun ne kadar algılandığını, şu derinliğin HK, HL, HM toplam derinliğinin H üstü olarak ne yapacaktır? Bu gözlemci bu şekilde algılayacaktır. Bunu da bu şekilde ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Şekildeki su dolu kapta su yüzeyinden 4H derinliğindeki K noktasında bir cisim, H yüksekliğindeki G noktasından G noktasında da bir gözlemci vardır. Cisme normale yakın doğrultudan bakan gözlemci bu cismi kendisinden önce arkadaşlar şunu ne yapacaktır? Şöyle yukarıda bir yerde algılayacaktır. Şuraya ne diyelim biz? H üstü diyelim. H üstü neydi? Cismin ayırıcı yüzeye uzaklığı. H üstü görüntüsünün C üstünün ayırıcı yüzeye uzaklığı. H da cismin ayırıcı yüzeye uzaklığıydı. H formülümüzü yazalım. N göz, N cisim. Formülümüzü yazdık. H üstü algılanan yüksekliği bulalım. Gerçek 4H'mış. Cismin ayırıcı yüzeye uzaklığı. N göz hava olduğu için 1. Öteki de 4 bölü 3'müş. Burası arkadaşlar 3H olur mu? Burayı ben 3H. Bakın şurayı 3H. Yani burada göreceğim. O zaman şuradaki göz bunu ne kadar görmüş oluyor? 3H artı H'dan 3H artı H'dan gözlemci kendisinden 4H kadar uzaklıkta görmüş olacaktır diyoruz. Devam edelim. Özdeş kaplarda şekildeki gibi eşit yükseklikte doldurulmuş kırıcılık indisleri NK, NL, NM olan sıvılar vardır. Kapların tabanlarında bulunan özdeş cisimlere sıvıların yüzeyinden eşit uzaklıklardan bakan gözlemci. Sıvıların yüzeylerinden eşit uzaklıklarda bakan bir gözlemcilerin cisimleri gördükleri uzaklıkları soruyor bize. Şimdi bu uzaklıklar eşit olduğu için bunlar hesaba katılmaz. Çünkü kıyaslamada.
Evet. Cisimleri gördükleri uzaklıkları. Şimdi bu cismi arkadaşlar yine H üstü eşittir. H bu N göz N cisim formülünü uygulayacağız. H üstü eşittir. Bunlar H olduğu için N göz N hava 1, onu yazmaya gerek yok. N sıvı. N sıvı yazacağız. Burada dikkat dikkat. H üstü bu aynı olduğuna göre bunu kıyaslamaya gerek yok. Bu da hava ortamında hepsi 1. O zaman sıvı hangisinin büyük ise o ne olacaktır? Küçük olacaktır. Şu daha küçük olacaktır. Evet, o zaman NM daha küçük olacaksa bu daha yakında olacak. Böyle bakın. Şöyle. NL, evet şöyle diyelim. Evet, NK da burada olmuş olacak. Şu formüle göre arkadaşlar. K üstü. Dolayısıyla gördükleri uzaklıklar HK deyince arkadaşlar şurası bakın. HK en fazla olmuş olacak. HK, HL, HM şeklinde ne yapabiliriz? Yorumlayabiliriz. Ya da şöyle de diyebiliriz arkadaşlar, daha kolay. Kırıcılık indisi fazla olan cisim cismi daha çok yaklaştıracaktır kendine doğru. Oradan da ne yapabiliriz? Bunun kırıcılık indisi düşük olduğu için cismi kendine doğru ne yapamayacaktır? Fazla yaklaştıramayacaktır. O şekilde de düşünürsek daha kolay. Yani şu formülleri bilmeden de yorumlayarak çözebiliriz. Şekildeki su bulunan kapta G noktasındaki bir cisme, G noktasındaki bir gözlemci K noktasındaki bir cisme, G noktasındaki bir gözlemci normale yakın doğrultudan bakınca bu cismi kendisinden kaç h uzakta görür diyor. Şimdi burada bir düzlem ayna varmış. Düzlem ayna. Bu cismi aynanın görevini önce yaptıralım. Bu cismi şöyle h kadarlık bakın şurada görecektir. Bu gözlemci görüntüsünü diyor değil mi? Kendisinden. Normale yakın bakınca bu cismi kendisinden. Cismin görüntüsünü arkadaşlar. Cismin, onu sormak istedim aslında. Cismin görüntüsünü tabi düzlem aynadaki görüntüsünü, cismin görüntüsünü kendisinden kaç h uzaklıkta görür. Yani şurayı diyor arkadaşlar. Şimdi dikkat. Önce şu hesaplamayı yapalım bakın. Bu 4H'ı H üstü olarak ne yaptı? Algılayacak bu gözlemci. H üstünü hesaplayalım. H üstü eşittir. H N göz N cisim. Formülümüz bu. H üstü eşittir. 4H gerçekte 4H. Hava ortamından bakıyoruz. Sıvımız da 4 bölü 3'müş. Cismin bulunduğu ortam 4 bölü 3'müş. Buradan 3H. Yani ben buraya arkadaşlar 3H göreceğim. Burayı da H olarak zaten olduğu gibi göreceğim. O zaman H burada var. Burayı da 3H algılıyormuşum. Şu K üstünde de 3H algılıyormuşum. O zaman cevabımız 4H'tır diyoruz.
Şekildeki su bulunan kaba G noktasındaki bir gözlemci normale yakın doğrultudan bakınca bu kabın %75'ini su dolu gibi görüyor. Kabın gerçekte yüzde kaçı doludur? Şimdi şöyle diyelim buraya. Buraya H dersek burası da ne olsun? Büyük H olsun. Ben bu %75'ini dolu görüyorsam o zaman %75'i nedir? %75'i doluysa 4'te 3'ü değil mi? 4'te 3'ü doludur. O zaman 4'te 1'i de boştur. O zaman 4'te 1'i boşsa burayı ne olarak görmem lazım benim? Göz olarak 3H görmem lazım. H üstü eşittir. H en göz bölü en cisim formülünü uygulayalım şimdi. 3H görecekmişim o zaman, değil mi? Burası H kadar ise burayı da 3H görecekmişim. Eşittir. Gerçekte ne kadar su var? H kadar. Büyük H dedik ona. En göz 1. En sıvı da 4 bölü 3 şurayı da. O zaman gerçek işlemleri yaptığımız zaman büyük H ne olur? 4H olur. Yani şurası gerçekte 4H iken ben burayı 3H gibi algılamışım. Şimdi gelelim o zaman. Bu kap nedir? 5H. 5H'ın ne yapıyorum ben? Gerçekte 4H'ı doludur. O zaman yüzde de kaçı doludur dersek yüzde 80'e. 5H'ın pardon 4H'ı doluymuş. Evet, 5H'ın 4H'ı doluysa yüzde kaçı doludur deyince yüzde 80'e doludur diyoruz. Videoların devamı için Fizik Saati'ne abone olup like atmayı unutmayınız. Başarılar dilerim.